Beşiktaş Kasımpaşa'yı 3-2 mağlup ederek Şampiyonlar Ligi'ne katılma yolunda ciddi bir adım attı. Bu maç aynı zamanda siyah beyazların kadro kalitesinin ne kadar düşük olduğunu ve daha da önemlisi kadronun ne kadar kırılgan olduğunu gösteren önemli bir mücadeleydi. Biz hem Beşiktaş'ın bu yapılanmasını, kadro yapılanmasını, hem Sergen Yalçın'ın planlamasını hem de Şampiyonlar Ligi'ne katılma formülünü konuşacağız. Çünkü herkesin aklında aynı soru var. Şampiyonlar Ligi'nde bir Türk takımı ön elemeyi geçip gruplara kalabildi mi? Bu çok zor bir şey. Gerçekten de zor. Evet, ancak Beşiktaş için durum biraz daha farklı. Önemli detaylar var. Bunları konuşacağız. Videomuz başlıyor. Ligin bitimine çok az bir zaman kaldı ve 3. olmak artık çok önemli. Çünkü Trabzonspor bildiğiniz gibi UEFA tarafından bir yıl men cezası aldı. Elbette CAS'a başvurdu Bordo Maviler, ancak oradan gelecek sonuç henüz belli değil. O yüzden 3.'ünün de Şampiyonlar Ligi'ne gitme ihtimali var. Her maç çok kritik. Bütün takımlar da bu durumu birbirine ikram ediyordu. Galatasaray kaybediyor, Sivasspor kaybediyor ve Beşiktaş sonunda kazanmayı başardı. 3-2 mağlup etti Kasımpaşa'yı, ancak gerçekten de film gibi bir maçtı. Özellikle maçın başında siyah beyazlar golü bulunca herkes Beşiktaş fark atacak diye bekledi. Ancak öyle olmadı. Burak Yılmaz sakatlanınca takımın aslında ne kadar kırılgan olduğunu bir kez daha gördük. Burak Yılmaz'ın takım için ne kadar önemli olduğunu gördük. Çünkü Burak Yılmaz tehdidi ortadan kalkınca Kasımpaşa çok rahat bir şekilde Beşiktaş'ın üzerine hücum etti. Daha da önemlisi siyah beyazların stoperlerinin ne kadar etkisiz olduğunu gördük. Koita'yı tutamadı. İki tane stoperi Beşiktaş'ın, Rocco, Ruiz gerçekten de Kasımpaşa hücum hattı karşısında ilk yarıda çaresiz kaldı. Koita'yı bir türlü tutamadılar. Burada 3 stoper diyorum. Buraya Vida'yı da eklesek benim nazarımda çok bir şey değişmeyecek. Çünkü Vida'nın da performansının Beşiktaş'ın daha altında, Beşiktaş'ın oyun şeklinin daha altında olduğunu düşünüyorum. Daha atletik bir stoper lazım Beşiktaş'a. O yüzden 3 stoperin de ağır olması oyun anlamında, mental anlamda Beşiktaş'ı özellikle ilk yarıda adeta yıktı. İkinci yarıda Boateng'in girmesi elbette oyunun şeklini değiştirdi. Gökhan Gönül çıktı. Lens sağ bek mevkine geçti ama çok da hücum etti. Gelecek sezon açısından Lens'in durumuyla ilgili bir ışık yakabilir Sergen Yalçın'ın tabii ki planlamasında. Ama şu gerçeği de Beşiktaş yönetiminin unutmaması lazım. Birincisi, stoperlerin tamamının değişmesi lazım Beşiktaş'ta. Artık bu konuda biraz daha radikal düşünmek lazım. Stoperleri kötü Beşiktaş'ın. Bunlar etkili olamıyor. 2. Beşiktaş'ın hücum hattı. Boyd, Diaby, Boateng, N'Koudou. 4 tane isim var. Dördünün asist ve gollerinin toplamı Koita kadar değil. Bu kadar etkisiz hücumcularla Beşiktaş'ın başarılı olma ihtimali, şampiyon olma ihtimali Avrupa'da yoluna devam etme ihtimali çok zor. O yüzden de bu 4 tane yabancıdan Beşiktaş'ın bir şekilde kurtulması lazım. Diaby zaten gidiyor. Onda sıkıntı yok. Boateng gidiyor. Sezon sonu olmayacak, attığı gole rağmen etkili gözükmesine rağmen ikinci yarıda Beşiktaş'ın istediği tarzda bir oyuncu olmadığını düşünüyorum. Boyd bir işe yaramıyor. N'Koudou devamlı sakat. Lens'i buraya eklemiştim ama Lens için bir ışık yanabilir. Yani sağ bek mevkiinde hem savunmada iyi oynadı hem de hücuma katkı yaptı, asistler yaptı. O yüzden de Lens'in gelecek sezonda Beşiktaş'ta bir şeyler yapma ihtimali var. Sergen Yalçın geldiğinden beri onda bir kıpırdanma herkes görüyor. Bugün sağ bekte de iyi oynayabildiğini gösterdi. Bu açıdan bakıldığında Lens gelecek sezon planlaması olabilir. Gökhan Gönül'ün durumu henüz belli değil. Kaleci, ciddi bir kaleci sorunu var. Hep şunu söyledik. Gençler çıksın oynasın. Beşiktaş'ın buna ihtiyacı var. Doğru, ancak Sergen Yalçın'ın dediği gibi iyi gençlerin, sadece genç olduğu için değil, iyi gençlerin oynaması lazım. Ersin tecrübe kazanması gerekiyor. Karşı karşıyalarda iyi, cepheden şutlarda iyi, yan toplarda zayıf, üstelik biraz da hantal. Yani Ersin'in şu anda Beşiktaş kalesinde birinci kaleci olarak kalma ihtimali ben çok yüksek görmüyorum. Beşiktaş'ın oraya bir kaleci transferi zaten yapacağını biliyoruz. İkinci yerli kaleciyi de alabilir. Çünkü Ersin Utku bence biraz daha kiralanıp tecrübe kazanmaları lazım. Beşiktaş'ın gelecek sezonda Ersin'le birinci kaleci olarak devam etme ihtimalini ben görmüyorum. Çünkü hem ağır hem yan toplarda iyi değil hem de bir topu ayağından kaçırdı. Orada da ayak problemi olduğunu da biraz gördük. O yüzden de Ersin konusunda biraz tecrübe kazanması lazım diye düşünüyorum. Atiba yine bir numara, inanılmaz mücadele etti. İlk yarıda sahada ayakta kalan tek oyuncuydu. Bütün istatistiklerde yine özellikle ilk yarıda en çok ön plana çıkan oyuncuydu. Elneny hocanın istediği bir oyuncu olmakla beraber ben Elneny konusunda da açıkçası çok olumlu değilim. Çünkü Beşiktaş'ın 8 numarası hep söylüyorum gol atacak. Elneny gol atmıyor. Elneny iyi savunma yapıyor. Yana veriyor, sağa veriyor, sola veriyor. Öyle uzun güzel paslar da atıyor arada ama golü yok Elneny'nin. Artık Süper Lig'de Anadolu takımlarında bile 8 numaralar gol atıyor. O yüzden de skora katkı sağlamayan bir oyuncunun ben Beşiktaş'ta açıkçası çok fazla yarar sağlayacağını düşünmüyorum. Güven Yalçın defalarca söyledik, yapabildiği, oynayabildiği, becerebildiği en iyi yer sol ön. Tek forvet oynayamıyor. Forvetin arkasında oynayamıyor ama sol önde bu çocuk hep iyi maçlar çıkardı. Kasımpaşa karşısında etkisiz de aslında ancak her şeye rağmen golü atan isim oldu. O yüzden Güven Yalçın da genç kontenjanından, yerli kontenjanından gelecek sezon Beşiktaş'ta olacaktır. Yedek forvet yok siyah beyazların. Bunu bir kez daha söyleyelim. Yani Burak çıktığı zaman elde hiç kimse yok. Evet, Umut'un kadroda olmaması önemli ama Umut da olsa çok büyük bir fark yaratır mı pek sanmıyorum. O yüzden Beşiktaş'ın mutlaka ama mutlaka iyi bir forvet, sağlam bir forvet alması gerekiyor gelecek sezon için. Maçta bunun eksikliğini çok hissetti Beşiktaş. Burak çıkar çıkmaz rakip savunma çok rahat bir şekilde tehdit olmadığı için çok rahat bir şekilde oyuna katıldı. Caner ve Gökhan, Futbol Federasyonu yeni talimatnameyi, yabancı sayısıyla ilgili yeni talimatnameyi açıkladı ve yeni dönemde Yerliler tekrardan önemli hale geliyor. Yani çok da fazla iyi yerli oyuncu yok. O yüzden de Caner ve Gökhan konusunda henüz anlaşma sağlanmadı. Gidecekler diye konuşuluyor. Ancak her şeye rağmen belki bir sene elde tutulabilir Beşiktaş yönetiminin eğer yerli mevzusuna destek veriyorsa ki Ahmet Nur Çebi'nin böyle bir açıklaması oldu başkanın. Biz yerli oyunculara destek veriyoruz, yabancı sınırlamasına destek veriyoruz şeklinde bir açıklaması oldu. Eğer bu desteği veriyorsa Beşiktaş, Caner ve Gökhan'la yolların ayrılması da pek de mantıklı gözükmüyor. Gelelim konsantrasyona. Siyah beyazların bir süredir maaş almadığını biliyoruz. Bu yüzden de bu durumun da takımı olumsuz yönde etkilediğini düşünüyorum. Çünkü devamlı bir ihtarnameler, devamlı FIFA'ya, UEFA'ya yazılar, federasyona yazılar ve bunlar elbette futbolcuların kafasını karıştırıyor. Özellikle mücadele anlamında siyah beyazlı takım biraz geride kalıyor. Atiba dışında özellikle ilk yarıda mücadele eden oyuncu sayısı gerçekten de azdı. Biraz buna bağlamak lazım. Yani maaş hikayesi ne yazık ki futbolcuları olumsuz yönde etkiliyor. Toplama baktığımızda, totale baktığımızda Beşiktaş'ın çok ciddi transfer yapması lazım. Stoper hattını yenilemesi lazım. Hücum hattını yenilemesi lazım. Kaleci alması lazım. Atiba'nın yanına iyi bir isim koyması lazım. Caner Gökhan tercihinde bir kez daha düşünmesi lazım. Madem yerler daha önemli hale geliyor ve yedek forvet alması lazım. Üstelik kulüpte de çok fazla para yok. Devamlı bir mali borç durumu konuşuluyor. Bu şartlarda yeni bir kadro nasıl oluşacak açıkçası ben de merak ediyorum. Bu işin can sıkıcı noktası. Şimdi gelelim Şampiyonlar Ligi mevzusuna. Trabzonspor'un ceza alma ihtimali var. O yüzden 3. olan takımın Şampiyonlar Ligi ön elemelerine katılma ihtimali bulunuyor. Bugüne kadar herhangi bir Türk takımı bu ön elemeyi geçebilmiş mi? Evet var. Bunu da Beşiktaş başardı ancak 13 yıl önce başardı. 2007-2008, yani uzun yıllardır ön elemelerden Şampiyonlar Ligi gruplarına çıkan Türk takımı yok. Çünkü hep büyük takımlar geliyor, baba takımlar geliyor ve oradan çıkmak çok da kolay değil. Ancak Beşiktaş'ın durumu biraz daha farklı. Çünkü hem UEFA bazı değişiklikler yaptı hem de siyah beyazların geçtiğimiz yıllarda Avrupa'da elde ettiği başarılar sanki Beşiktaş'a bir yol açacakmış gibi gözüküyor. Gelin detaylara bakalım. Bu durumu aslında Çağdaş Sevinç Futbol Arena'nın sahibi Twitter hesabında çok detaylı anlattı. Ben size bir kısa bir özet geçeyim. Şimdi UEFA 2 yıl önce Şampiyonlar Ligi formatında çok önemli bir değişiklik yaptı. Bu değişikliğe göre siyah beyazlar Şampiyonlar Ligi ön elemesine katılırsa Avrupa'nın 4 büyük liginden herhangi bir takımla karşılaşmayacaklar. Bu büyük bir nimet. Yani geçtiğimiz yıllarda şampiyonlar direkt katılıyordu. Diğer takımlar bir şekilde ön eleme oynuyordu. Artık o hikaye yok. Dortmund'muş, Chelsea'ymiş, City'miş, işte Real Madrid, Barcelona kim ikinci olacaksa bunların hiçbirisi Üçüncüler, dördüncüler artık ön eleme oynamıyor. Bu gerçekten de çok önemli bir avantaj. Siyah beyazlar öyle çok baba büyük takımlarla karşılaşmayacak. Kim var rakipler arasında? Fransa ve Rusya'nın üçüncüsü, Portekiz, Belarus, Ukrayna, Hollanda, Avusturya, Çekya, Yunan, Hırvat ikincisiyle Beşiktaş karşılaşabilir eğer Şampiyonlar Ligi ön elemesine kalırsa. Hikayeyi olumlu kılan bir diğer önemli nokta ise Beşiktaş'ın geçtiğimiz yıllarda Avrupa'da elde ettiği başarılar. Siyah beyazlar topladığı puanlarla şu anda Avrupa'da 28. sırada. Bu güzel. Neden güzel? Çünkü bu geriye kalan 27 takımın 18'i 4 büyük ligden. Ne oluyor? Bu 18 takım Beşiktaş'ın karşısına zaten çıkmayacak. Yani kendinden daha yukarıdaki 18 takımla zaten siyah beyazlar muhatap olmayacaklar. 9 takım var. Geriye kalıyor 9 takım. Bu 9 takımın da 5 tanesi Şampiyonlar Ligi'ne katılıyor, direkt katılıyor. Başka ülkelerde şampiyon olup. Siyah beyazların 4 tane, siyah beyazlardan 4 tane daha güçlü takım oluyor. Bu ne demek? Bu siyah beyazların ikinci ve üçüncü ön elemelerinde seri başı olacağını gösteriyor. Seri başı olma ihtimalini gösteriyor. Gerçekten de önemli. Yani Beşiktaş Şampiyonlar Ligi ön elemelerine katılırsa ne bu 4 büyük ligin takımlarıyla muhatap olacak, ne kendinden daha yukarıdaki takımlarla muhatap olacak. Seri başı olacak ve kendinden puan anlamında daha düşük takımlarla karşılaşacak. Bu çok büyük bir avantaj. Ha bu durum işi kolay lokma mı yapıyor? Hayır. Öyle bir kolay lokma diye bir hikaye yok zaten biliyorsunuz. Yani ne takımlar geldi, Türk takımlarını ne yazık ki elediler. Böyle bir hikaye yok ama en azından eskisi kadar korkutucu bir durum söz konusu değil. Beşiktaş'ın yenebileceği, mücadele edebileceği takımlar karşısına çıkacak ve iyi bir kadro kurulursa, iyi bir kadro planlaması yapılırsa, yani Boyd'muş, Diaby'miş, N'Koudou'ymuş bu isimlerden kurtulunup bir şekilde Sergen Yalçın'ın istediği tarzda atletik stoperlerle, iyi beklerle, Burak Yılmaz'ı sağlam şekilde yedekleyerek iyi bir kadro oluşturulursa siyah beyazların Şampiyonlar Ligi'ne katılması hayal falan değil. O yüzden de üçüncülük çok önemli. O yüzden de tüm zaaflarına rağmen, tüm kadro kalitesine rağmen 3-2'lik skor Beşiktaş açısından çok çok önemli. Siyah beyazlar altın değerinde bir 3 puan aldı. Bundan sonraki haftalarda Beşiktaş 3. olursa Şampiyonlar Ligi ön elemesine, tabii ki Trabzonspor'un durumuna göre bu değişebilir ama Şampiyonlar Ligi ön elemelerine kalabilir. Daha da önemlisi ön elemelerde geçtiğimiz yıllardaki gibi korkunç bir yol yok. Beşiktaş'ın geçebileceği bir yol var. O yüzden de bundan sonraki haftalarda da Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne kalmak istiyorsa ki çok çok önemli siyah beyazlar açısından, özellikle mali yapı açısından çok önemli. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne kalan takım neredeyse 50 milyon euroluk bir gelir elde ediyor. Ve Beşiktaş'ın da bildiğiniz gibi çok ciddi bir ekonomik sıkıntısı var. Bu Para siyah beyazlar için ilaç niteliğinde olur. O yüzden de hem sportif başarı hem de mali ayakta kalabilme durumu için Beşiktaş'ın mutlaka Şampiyonlar Ligi şansını sonuna kadar zorlaması lazım. Bakalım bunu yapabilecekler mi? Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz likelayın, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.